Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz doğal sayılarda işlemler ve işlem önceliği. Bu konu çok önemli çünkü bir soruyu doğru çözebilmemiz için soruda ilk olarak neyi yapacağımızı bilmemiz gerekiyor. Ve bunu sırayla yazdım zaten. İlk olarak soruya bakıyoruz. Üst sayılar varsa ilk olarak üst sayıları. İkinci olarak parantez içindeki işlemleri çözüyoruz. Sonra çarpma ve bölme işlemlerine bakıyoruz, onları çözüyoruz. dört ve son olarak da toplama ve çıkarma işlemlerini çözüyoruz. Bu sırayla gitmemiz çok önemli. Zaten bunu soru üzerinde daha iyi anlayacaksınız. Ben şuraya soruların yanına kısaca hani aklınızda bulunsun diye bunların baş harflerini yazıyorum. Buradan bakalım diye. Baş, zaten Ü, P, Ç, T. Tamam. Şimdi soruya geçiyoruz. Buraya bakıyoruz. Üst sayı var mı? Yok. Parantez içi var mı? O da yok. Çarpma bölme var mı? Evet, onlar var. Buradan başlıyorum. on altı bölü dört, dört. üç çarpı altı, on sekiz. Kalanını direkt aşağıya indiriyorum. yetmiş altı eksi dört, yetmiş iki artı on sekiz eşittir doksan. Evet, bu sorumuz böyle. Birkaç örnek daha çözeceğiz ki iyice pekişsin. Yine şu kenara ben bu soruları yazma, çözmeden önce şu kuralımızı bir yazmak istiyorum. Aklımızda bulunsun. Şimdi bakıyorum. Burada üst sayımız var mı? Var. dokuz. Kalanını aşağıya olduğu gibi indiriyorum. Çarpı iki eksi on sekiz bölü dokuz. Bakıyorum parantez içi var. Burada parantez içinde tabii ki bölmeyi toplamadan önce yapacağız. sekiz bölü dört, iki artı bir. Burası parantez içi üç olarak çıktı. Çarpı iki eksi on sekiz bölü dokuz aşağıya indirdik. Bakıyoruz, geriye çarpma ve bölme işlemlerimiz kaldı. üç çarpı iki altı, on sekiz bölü dokuz iki. Çıkarma işleminde indirdik mi cevabımız dört. Şimdi bu soruya bakıyorum. Burada bakalım üst sayımız var mı? Var. iki üzeri iki dört. Kalanını aşağıya aynı şekilde indiriyorum. Evet. Buraya bakıyoruz. Burada çok önemli bir nokta daha var. Eğer bu şekilde çarpma ve bölme işlemleri ard arda gelirse her zaman sorularda işlem soldan sağa doğru yazılır. Zaten not olarak da yazdım. Çok önemli bir not. Soruda da uygulayalım. Bakalım. İlk önce yirmi sekiz bölü yedi yani dört. Aşağıya indiriyorum. iki eksi beş artı dört. dört çarpı iki sekiz eksi beş artı dört üç artı dört. Cevabımız yedi. Evet, bugünlük bu kadar örnek koydum. Buradan derste anlayıp anlamadığınız veya takıldığınız bir nokta varsa Padlet uygulamasına geçip oradan bana yazabilirsiniz. Size oradan geri dönüş yapacağım. Bugünlük dersimiz bu kadar.
Evet arkadaşlar, bekliyorum. Şerife yazmış. Öğretmenim dersimiz iyiydi ama aklıma takılan bir yer var. Neden işlem önceliğine dikkat etmeliyiz? Kural gereği cevabın doğru çıkması için. Ayşenur, öğretmenim toplama ve çıkarma başta olsa bile öncelik olarak en son sırada mı? Evet, hangisinin nerede olduğunun bir önemi yok. Her türlü benim yazdığım sıraya göre yapılacak. İlayda, merhaba öğretmenim, bir sonraki ders fazla örnek pekiştirsek olur mu? Ben pek anlayamadım da. Tabii bir dahaki ders sadece soru çözerek geçiririz zaten. Çok sıkmamak için bugünlük bu kadar çözdüm. Bakıyorum. İrem de yazmış. Hocam merhaba, videonuzu çok beğendim. Nota yazdığınız şeyi çok karıştırıyordum. Sayenizde konuyu tam anladım. Teşekkürler. Benim sorunum yok. Anladığım kadarıyla konu anlaşılmış. Bir dahaki ders örnek çözelim. Görüşmek üzere.